Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Hassas verileri güvence altına almaktan bahsettik. Eğer veri tabanı kullanacaksanız mutlaka güçlü parola kullanımını zorunlu kılın demiştik kullanıcılarınıza. Parola ve diğer hassas bilgileri asla düz metin olarak saklamayın. Saklanan verileri her zaman şifreli ya da hashing kullanarak saklayın. İki faktörlü kimlik doğrulamasını mutlaka destekleyin dedik. Eğer web sitesinin yönetici kapasitesi sınırlıysa arkadaşlar, o zaman e, bir kimlik sağlayıcısına devredebilirsiniz dedik bunu. Kimlik sağlayıcısını seçerken de mutlaka gizlilikten ödün vermeyeceğiniz bir kimlik sağlayıcısını tercih edin diye belirttik. Eğer arkadaşlar sitenizde kişisel veriler ihtiyacınız, kişisel verilere ihtiyacınız yoksa, sadece blog gönderileri, yorum yapabilme gibi ihtiyaçlarınız varsa bu hizmeti sağlayan farklı su, hizmet şeyler var, e, sunucular var. Bunlardan birisi Discourse, diğeri Corel e, Project denilen Vox Media'nın e, Corel Project denilen üçüncü parti açık kaynak eklentileri var. Yine bu konuda bilgi alabilirsiniz. Discourse, Corel e, Project diyerek arattığınız zaman bu üçüncü parti açık kaynak eklentileri kullanabilirsiniz. Ve bu üçüncü partileri yukarıdaki konulara yine değinelim. Yani biraz önce verdiğimiz bilgilere. Üçüncü parti e, hizmetleri alıyorsanız da yine bunların da güvenliğinden siz sorumlusunuz. Bunu mutlaka hani dikkate alın arkadaşlar. Evet, e, DDoS saldırılarına karşı koruma siteleriniz, özellikle en büyük hacklenme olaylarından birisi de budur. DDoS saldırılarıdır arkadaşlar. Nedir DDoS saldırısı? Dağıtık hizmet engelleme anlamına gelen e, bir kavramdır. Genellikle hedef makineyi yoğunluktan çalışamaz hale getirir. E, birçok kaynaktan aşırı sayıda yapılan istekler ile gerçekleştiriliyor. Yani şöyle söyleyelim. Bir e, sitenize yapılacak atakta bir attacker denilen hacker veya attacker, burada hacker değil attacker oluyor. E, bot sağlı bir bot sayesinde kendisinin ele geçirdiği terminallerin hepsini bir anda sizin sitenize yönlendirebiliyor, bir saldırıda veya bir istekte bulunduruyor. Yani şöyle söyleyelim, bunu e, kısaca anlatmak istediğimiz, e, birinci dersimizde söylediğimiz gibi, özellikle işte oyun hilesi veya şu hizmeti veya işte şu programın kırığı diyerek e, size sunulan hizmetlerin mutlaka ve mutlaka yüzde doksan dokuzunda arkadaşlar sizin bilgisayarınızı ele geçiren trojanlar mevcut. Ne yapıyoruz? Belki sizin isteğinizi karşılıyor. Yani işte işletim sisteminin kırığı veya kullandığınız lisanslı bir programın kırığını indirdiğinizde sizin kullanacağınız programı belki full olarak çalışır hale getiriyor. Veya bir oyun hilesi dediğiniz zaman oyununuzda belki atlama, seviye atlamalarınızı hızlandırabiliyor. Gerçekten bu işi yapıyor ama size bu hizmeti bedavaya sunması bir hacker'ın genellikle amacı atak amacıyla kullanmak için sizin bilgisayarınızı zombi bilgisayara dönüştürüyor. Zombi bilgisayara dönüştüğü zaman sizin haberiniz olmuyor. Yani arka planda çalışıyor bu yazılım. Attacker dediğimiz bu hacker veya e, atak hizmetini verecek kişi ücret karşılığında, özellikle günümüzde alışveriş sitelerinin birbirini bile hacklettiği durumlarda, örneğin e, burada marka vermek istemiyoruz, bir e, A şirketi, A şirketi derken bir A isimli bir online alışveriş şirketi, e, dark web dediğimiz arka planda attacker'larla anlaşarak B şirketinin hizmetinin geçici olarak durdurulmasını ya da yoğunlaştırılmasını sağlayabiliyor. Bunu yaparken de attacker dediğimiz kişi kendi elinde var olan e, D N S server veya hizmet sizin işte sizin bilgisayarınız gibi birçok bilgisayarı anlık olarak yöneterek belli bir hedefe yönlendiriyor ve oradan arka planda hizmet isteğinde bulunduruyor. Tabii bu karşı taraftaki hedef e, kurbanı diyelim, hedefi diyelim kurbanı arkadaşlar, sunucularını devre dışı bırakmaya yönelik ya da çok fazla talep olduğu için e, hizmeti karşılamamaya başlıyor ve normal kullanıcıların bu hizmeti almak istediğinde ya sitenin çöktüğü ya da çok geç cevap aldığı bir durum ortaya çıkıyor. Bunun bundan kurtulmak için de arkadaşlar Deflect denilen bir ücretsiz açık kaynak kodlu çözüm var. Kar amacı gütmeyen bir dijital güvenlik kuruluşu tarafından geliştirilmiş. Bu hizmeti sitenize gömebilirsiniz. Ee, tabii daha e, şeyi özellikle bulunduğunuz hosting firmasının bu hizmeti DDoS ataklarına karşılık e, bu hizmeti size vermesi de önceliklidir. Kendi sunucularının çalışamaz hale gelmesini engellemeye yönelik çalışmaları var mı yok mu? Bu hizmeti sağlıyor mu? Buna bakabilirsiniz.
I I S dediğimiz işte servis sağlayıcılarının bu hizmeti I S S dediğimiz I S S, evet, I I S ile I S S karışır genelde. Servis sağlayıcılarının arkadaşlar, internet servis sağlayıcılarının bu hizmeti verip vermediğini denetlemeniz gerekiyor. Yabancı hosting firmalarından hizmet aldığınız zaman bu yabancı şirketlerin de sizin hizmetinizi, yani bu DDoS atağa karşılık sizin sizi ne kadar koruyup koruyamadığını mutlaka tespit etmeniz gerekiyor. İşlemci bazen herhangi bir işlem olmamasına rağmen yüzde yüz kullanılıyor. Burada bir saldırı söz konusu olabilir mi diye bir soru, soru geliyor arkadaşlar. İşte bunun sıklığı eğer çok fazla olmaya başladıysa sizin bilgisayarınız büyük bir ihtimalle arka planda ele geçirilmiştir ve sizin internetinizi, sizin donanımınızı kullanarak arkadaşlar ya sizin bilgilerinizi çalmanın haricinde başka bir yere saldırıda kullanılabiliyor. Yani sizin bilgisayarınızın işlemcisinin, ağınızın, mesela siz bile internete girerken herhangi bir siteye girmek istediğinizde, en basit Google'a bile girmek istediğinizde cevap çok gecikiyorsa, site açılması çok gecikiyorsa bu sizin bilgisayarınızın ele geçirildiği anlamına da geliyor. İşte siz de bir e, zombi bilgisayar haline gelmiş oluyorsunuz demektir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Güncel antivirüs tarayıcılarla mutlaka bilgisayarınızı tarayın. Online antivirüs hizmeti veren tarayıcılarla mutlaka tarayın arkadaşlar. Yani şimdi bilgisayarınıza antivirüs yazılımı kurun ama bazen abartılıyor. üç dört tane antivirüs yazılımı kuranlar oluyor. Bu da arkadaşlar şöyle bir durumdur. Ee, hani kapıya beş tane polis dikerseniz her polis birbirine güvenip arada herkesi geçire, kaçırabiliyorlar. Buna da dikkat edin. Bir tane sağlıklı bir antivirüs yazılımınız mutlaka olsun anti, e, bilgisayarınızda, işletim sisteminizde. Hani e, burada tabii tavsiye, marka tavsiyesi değil ama özellikle Windows'un kendi Defender'ını bile arkadaşlar kullanmanız yeterli olur. Ama onun haricinde online virüs tarayıcılar var, antivirüs taray tarayıcılar var, antivirüsler var online çalışan. Küçük bir eklenti kurmanızı sağlıyor. İstediğiniz zaman online hizmet alarak, yani virüs bilgilerine online olarak erişerek sizin bilgisayarınızı tarayabiliyorlar. Bu tür hizmetleri mutlaka sağlayın. Hani bizim buradaki şu an dersimiz anlatmaya çalıştığım kendi ve geliştirdiğiniz sitelerde bu hizmetleri sağlamanız. Hosting firmalarından DDoS atağına karşılık ne gibi size garanti veriyor? Buna dikkat edin. Mesela Türkiye'de de yakın zamandaydı. Bir hosting firmasının arkadaşlar sistemine sızılarak müşterilerinin birçok bilgileri ele geçirildi. Bu müşteriler ticari müşteri, ticari kuruluşlar olabilir, devlet kuruluşları olabilir. Bunlar tabii biraz önce ikinci derste bahsettiğimiz SolarWinds gibi çok ünlü şirketlerin dahi sistemlerine sızılabildiği bir durumda arkadaşlar, siz elinizden geldiğince tedbirlerinizi almaya çalışmalısınız. Dediğim gibi sizden kaynaklı olan veri e, çalınmalarında cezayı siz yersiniz. Ama üçüncü parti ya da ücretli olarak hizmet aldığınız şirketlerden dolayı sizin de sitenizin hacklenmesi durumunda ceza size daha az yansır. Biraz önce şurada gösterdik K V K K konusunda arkadaşlar örnekleri. İşte bir avukatın müvekkillerine dair verilerinin çalınmasından dolayı elli bin lira ceza yemesi bir avukata ait bilgilerin, yani şöyle söyleyelim bakın, bu bir hosting firmasında barınan bilgi değildi. Bunu hatırlıyorum. Avukatın kendi bilgisayarında barınan bilgileri çaldırmıştı. Bunu da nasıl çaldırıyor? İşte bilgisayarındaki bir trojanla. Bu nereden bulaşır? Bir internetteki bir siteden bulaşmış olabilir. Flash'la getirdiği ya da işte e, verilerini, ya ben bilgisayarı yanımda taşıyamıyorum, flash'ta verilerimi taşıyayım dediği zaman o flash'ı rastgele bilgisayarlara takabiliyor. Taktığı bilgisayarlarda virüs hemen flash'a kendini atıp ardından kendi, e, avukatın bilgisayarına taktığında da oraya bulaşma riski var. Bulaştığı zaman da bu verileri çaldırdığında işte elli bin lira cezayı ödemek zorunda kalıyor. Bir banka dediğimiz gibi elli bin lirayı ödeyebilir ama bir avukatın elli bin lirayı ödemesi onu sekteye uğratır. Artı bir spor salonu, yani özellikle bu pandemi döneminde spor salonları tabii tekrar kapatıldı ama e, öncesinde çok revaçtaydı arkadaşlar. Müşterilerinin verisini çaldırdığı için iki yüz yirmi beş bin lira gibi bir ceza ödemek zorunda kaldı. Ee, yine bir eczane arkadaşlar altmış bin liralık ceza ödemek zorunda kaldı ve bir avukat yaptığı işe bağlı olarak da, yani çaldırdığı müşteri verilerine bağlı olarak da cezalar katlanıyor. Bir avukatın yüz yirmi beş bin lira ceza yemesi, bir otomotiv sektöründe e, faaliyet gösteren bir veri sorumlusunun dokuz yüz bin lira ceza yemesi yine dediğimiz gibi sizin de sitenizi ne kadar koruyabildiğinize bağlı arkadaşlar. DDoS saldırılarına karşı korumayı burada önem kazanıyor. Tabii bunun için de şöyle e, DDoS saldırılarının en çok kullanıldığı köle bilgisayarlarda biz birinci sıraya yakınız. Yani bir ülkemizdeki bilgisayarların çoğu DDoS saldırısı için kullanılan köle bilgisayarlar durumunda, zombi bilgisayarlar durumunda arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden birisi bilinçsiz kullanıcı dediğimiz, özellikle ilk dönemlerde işte program kırma amacıyla kullanılan, hani burada belirtelim, Windows'u kırma durumu var. Windows'u kıralım, hadi Windows'u lisanslı kullanmak yerine, ücretini ödemek yerine kıralım diyerek Windows'u kırma durumu var. Burada kullanılan işte kır, kırma aracı programı arkadaşlar bir trojan. En çok e, bu trojanlarla bulaşıyor. Daha doğrusu köle haline geliyoruz. İkinci sebep de özellikle oyunlardaki arkadaşlar hile amacıyla kullanılan programlar. Yine DDoS saldırılarında bizim bilgisayarımızın köle olarak, zombi olarak, köle diyor, her iki tabirde kullanılıyor. Zombi bilgisayar ya da köle bilgisayar olarak kullanılmasına neden oluyor. Yani en büyük etkenlerden birisi bunlar. Tabii harici siteler de var. JavaScript kullanan siteler var. Ee, özellikle JavaScript kullanılarak arkadaşlar sistemlere sızılabiliyor. Bir dönem e, en güvenilir, hatta devlet kurumlarının bile sitelerinde JavaScript gömülmüş kodlar bulundu. Hackerlar tarafından gömülmüş kodlar bulundu. Yani siz bir devlet kurumunun sitesine giriyorsunuz. Arka planda web sitesinin haberi bile yok. Yöneticisinin veya web sitesi geliştiricisinin haberi bile yok. Hacker tarafından injection dediğimiz bir e, script gömülmüş ve arka planda e, bir, o siteye giren kullanıcıların bilgisayarına haberi bile olmadan programlar, yani trojanlar yükleyerek e, köle bilgisayar haline getirilmiş. Veri tabanın çalınmaları çok fazla oluyor. Hala Türkiye'de biliyorsunuz e, T C kimlik numarası dediğiniz zaman arkadaşlar Google arama motorunda bile yüzlerce kayıt çıkabiliyor. Bunların işte bunların hepsi K V K K dediğimiz Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında cezaya sebep olan etkenler. Sizin burada tedbir olarak mutlaka web sitesini geliştirirken almanız gereken bu güvenlik konusunu da arkadaşlar göz ardı etmemeniz gerekiyor. Mümkünse veri tabanını minimum kullanmanız, kişisel verileri minimum almanız, ihtiyacınız olmayan verileri almamanız en doğrusu. Kaydetmemeniz, hele hele aldığınız verileri kaydetmemeniz de yine en doğru seçenek. Hatta günümüzde tarayıcılar arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Firefox'tu. İşte yeni geliştirdiği sürümünde şu an beta aşamasında ya da alfa beta aşamasındaydı, hatırlamadım. Aşamasında e, Cookie dediğimiz çerezlerin ayrılmasını da sağlıyor. Yani <clears throat> nedir bu? Bir web sitesine giriyorsunuz. Sizin hakkınızda cookie'ler tutuluyor. Cookie'lerin ne olduğuyla ilgili herhalde bilginiz vardır arkadaşlar. Hangi sayfayı açtınız? O sitede hangi sayfayı açtınız? Hangi sayfada ne kadar kaldınız? Hangi tık, e, sayfa içerisinde hangi bölgede farenizi gezdirdiniz? Hangi resme tıkladığınız gibi bilgileri sizin bilgisayarınızda tutuyor. Böylece bir dahaki sizin ziyaretinizde o sayfaya, o içeriği size daha çok göstermeye yönelik e, içerik sunmayı amaçlayan cookie'lerdir bunlar. Bir e, siteye girdiğiniz zaman o sitenin cookie'lerini başka bir sitede tespit edip arkadaşlar size ona göre içerik verebiliyor. Yani şöyle söyleyelim, bir haber sitesine gittiniz, haber sitesine girdiğinizde ekonomi sayfasına tıkladınız. O haber sitesi sizin hakkınızda bu bilgiyi sizin bilgisayarınızda depoluyor cookie olarak. Diyor ki bu kişi haberlerde daha çok ekonomi haberlerini tercih ediyor diyor. Başka bir haber sitesine, haber sitesine girdiğiniz zaman o haber sitesi sizin bilgisayarınızı tarayıp farklı haber sitesine ait cookie'ler var mı diye kontrol ediyor. Bulduğu farklı haber sitelerine ait cookie'lerin içeriğini açıp sizin hangi konularla ilgilendiğinizi otomatik olarak alıp size doğruca o konuda veri getirebiliyor. İşte bunu engellemeye yönelik tarayıcıların çalışmaları var. Nedir? Siz örneğin A haber sitesine girdiniz. Bunun cookie'sini B haber sitesinin erişmesini engellemeye çalışıyorlar. Bunlar da tamamen bakın siz bilgi tutmadığınız, kendi sitenizde bilgi tutmadığınız halde kullanıcının bilgilerini tuttuğunuz halde bakın şurada söylemiştik. Ee, eğer web sitesinin yönü şey neredeydi? Sitenizin bütünlüğü korunabilmeli dedik. Ha, ziyaretçilerin güvenliği ve gizliliği korunmalı diye belirtmiştik arkadaşlar. İşte ziyaretçilerin mutlaka bilgilerini kendi bilgisi, bilgileri bilgisayarınızda tutun demiştik. Yani kullanıcı ihtiyacınız olmayan bilgileri kullanıcının kendi sitesinde tutun demiştik. Ama bu bile günümüzde hackerlar veya diğer geliştiriciler tarafından kötü amaçlı kullanılabiliyor arkadaşlar. Statik web siteleri, tabii bizim dersimiz e, statik değil dinamik web siteleri ama eğer veri tabanı ihtiyacınız yoksa H T M L beş gibi modern web standartlar ve size sadece statik kaynaklar sunan H T M L, C S S ve belki sadece JavaScript ve font dosyaları kullanarak son moda web siteleri yaratma imkanınız var biliyorsunuz.
Ama dediğimiz gibi bizim dersimiz arkadaşlar dinamik web siteleri. Biz statik web sitelerinden çok dinamik web sitesi kullanmayı ve bunu geliştirmeyi e, hedef edindik. Ona göre de biz gerekli kullanım e, dikkatimiz, yani güvenlik konusunda dikkatimizi vermemiz gerekiyor. Evet, bu dersimizde arkadaşlar etik web geliştirme ile ilgili bilgileri verdik. Güvenlik açısından kullanıcının, ziyaretçinin nelere dikkat etmesi gerektiği, yani ziyaretçi için nelere sizin dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili bilgiler verdik. Tekrar söylüyorum, daha geniş bilgi almak istiyorsanız edri nokta org sitesinde bu konuda İngilizce, Türkçe kaynaklar bulabilirsiniz. Gelecek dersimizde maliyetli ücretsiz üçüncü parti yazılımların alternatiflerinden bahsedeceğiz. Yani biraz önce söylediğimiz ücretli, ücretsiz yazılımlarla ilgili burada ücretsiz, maliyetli, ücretsiz derken hani gelecek hafta da açıklayacağız ama biliyorsunuz e, internet ortamındaki en büyük motto veya sözlerden birisi şudur. Bir ürün ücretsizse ürün e, ücretsizsiniz diye bir kavram var. Gelecek dersimizde de bu bilgilerle ilgili arkadaşlar konuşacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Gelecek hafta arkadaşlar görüşürüz. Ben kaydı